Arkadaşlar ben Mine.
Ben de Arda.
Yanımda Arda var. Bugün bebek bakıcı oyunu oynayacağız.
Yani. Hadi oynayalım.
Oynayalım. Önce bebeğimizi seçelim.
Ah, ben bunu hiç oynamadım.
Hangisini? Ar- Arda o bebeği seçti. Çok güzel bebeği eve getiriyor kuşlar. Bebek odasına geldi. <laughs> Ha, kocaman gözleri var.
Gözü var.
Şimdi açtır, açtır yemek yedirelim ona. Mama yesin. Hadi önce süt içsin. Hmm.
Bunu.
Bisküvi yesin.
Hayır, bunu verelim.
Bunu verdi Arda. Mamasını verdi. Mamasını verdi Arda. Daha çok yedir. Hmm. Yiyor. Yerken de ağzını hep pisletmiş. <laughs> Arda ağzını sildi bebeğin.
Elma yesin.
Elma yesin. Bebeğe elma yediriyorlar.
Dondu çocuklar o ya.
Donmadı yavrum, sen alamadın. Ay donmuş.
Bunu alabilirim.
Ağzını silelim güzelce. Hmm, elmanın hepsini yedi.
Ya ben de.
Ya, ya ben de oynamak istiyorum. Evet, mamasını yedi. Bisküvilerini de yedi. Aferin sana. Karnı doydu. Ağzını siliyoruz.
Ama ben giremiyorum çocuklar.
Evet, ağzını sildik. Daha güzel siliyoruz. Evet. Başka yine var mı?
Ses gelmediğine göre yok.
Yok. Şimdi geri geldik. Karnını doyurmuştuk.
Oyalım.
Hayır, hemen uyurmayalım.
Tamam tamam gel.
Hemen uyursak olmaz. Şimdi tertemiz duş aldıralım. Evet. Aa, bizle oyun oynuyor.
Hadi koy.
Şimdi ne yapsın Arda?
Şimdi çocuklar. Ay özür dilerim çocuklar.
Evet, bir yandan köpükleyelim onu, cıbı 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 cıbı.
Yapıcı bak.
Banyo yapsın.
Ee, burayı kapatıp çıkalım.
Hadi gel şimdi. Köpüklerini çıkartalım. Hmm, aferin sana.
Şimdi nasıl kurulanılıyor?
Banyomuzu yaptık.
Abla nasıl kurulanılıyor?
Geri gelelim. Banyomuzu yaptık. Kurulanmıyormuş demek ki. Oyun oynayalım.
Bunu oynamıştım ben.
Bununla oynayalım hadi. Hangisini?
Bu sıkıcıydı. Ben bunu isteyeyim.
Dur. Aa, müzik yapıyor. <laughs> Arda ile müziğimizi yaptık.
<laughs> Güzel çalsın ya.
Hı hı. Şimdi biraz da bundan çalalım. Evet. Uuu. Bateri çalıyoruz.
La o var ya canım sesini değiştiriyor.
Şimdi bu neymiş? İnek kafa var orada. Aa. Aa bak. Evet, şu an hayvan sesleri çıkartıyoruz. Bak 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 bak. Kıt kıt kıdak kıdak kıdak. Bu civciv bu ne? Bu at. Koyun.
Erken.
Miau. Çok güzel. Hadi buradan çıkalım.
Kalım.
Oyunlarımızı oynadık.
Oynayalım. Nasıl çıkacağım?
Şimdi dinozor yapbozu mu yapacağız?
Olsun bunu yap, bunu yapacağız. Çocuklar bunu yapalım.
Yapalım.
<laughs>
Hadi Arda sen yap. Önce ayaklarını koyduk. Sonra kafasını koyuyoruz. Kuyruğunu, gövdesini, gözlerini ve ağzını.
Hızlı hızlı yaptım çocuklar.
Aferin sana. Çok güzel.
Prenses yapalım.
Hayır, bu kadar yeter videomuz. Bebişimizi uyutalım.
Tamam. Ondan sonra bebişimizi uyuttuktan sonra kanalı bir bitecek.
Evet, videomuza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bebeğimizi uyuttuk. Videoyu beğenin. Öptük sizi kocaman. Bay bay.